Kadın dediğin özgürdür. Liderdir. Zoru başarandır.
Varlığının farkındadır.
Ağlamaz.
Yöneticidir.
Kadın dediğin girişimcidir.
Kadın dediğin ailenin emniyet kemeridir. Kendine güvenir.
Üretkendir.
Women are successful.
Kadın dediğin ayaklarını yere sağlam basar.
Çocuk da yapar, kariyer de. Women are brave.
Boyun eğmez.
Hakkını savunmalıdır.
Harekete geçirendir.
Kadın dediğin araştırmacıdır.
Kadın dediğin bal gibi de iyi araba kullanır.
Çalışkandır.
Pedante.
Kadın dediğin doktora yapar.
Women are beautiful.
Sanatçıdır.
Kadın dediğin bilinçlidir.
Kadın dediğin öğretendir, öğrenendir, eğiticidir, öğretmendir.